Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün D V'de Diviner farmlayacağız. Ee, yeni uyandım bu arada, herkese günaydın. Saat yediyi on geçiyor. sekiz on geçe farmı bitireceğim. Bir saatlik ortalama gelirini alacağım tabi darlamazlarsa. Eğer böyle çok darlama olursa bilmiyorum, belki videoyu yarıda bırakabilirim ama yani ufak tefek darlamalar olursa darlamaların sürelerini tekrardan videoya ekleyeceğim ve tam bir saati dolduracağım arkadaşlar. Şimdi ufaktan kaydımızı alalım. Şöyle P M atalım kendimize. sıfır yedi on iki diyelim. Bir dakika sonra başlayacağım. Başlangıç iki baş, başlangıç coin iki M dokuz yüz on bir K dedim arkadaşlar. sekiz yüz seksen iki kırmızı pot, yüz doksan bir mavi pot. Arkadaşlar böyle ben bütün kayıtlarımı aldım. Şimdi ufaktan slota gireceğim. Bakalım bir saatte D V Death Valley Diviner slotundan ne kadar farm yapmış olacağız. E, açıkçası çok uğraşıyorum sizin için. Sabah yedilerde kalkıyorum. Ben slotları daha boş, müsait bulabilmek için. E, eğer siz de bana abone olup like atarak destek olursanız çok sevinirim gerçekten. Hepinize şimdiden iz-, iyi izlemeler, iyi seyirler diliyorum ve slota başlıyorum.
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives.
Evet arkadaşlar, farmımızın sonuna geldik. Son mobumuzu da geçtik. Arkadaşa teşekkür edelim. Ona devrettim ben slotu. Arkadaşlar tam bir saat farmladık. Bir üç dakika kaybım vardı. R P R'ye gittim geldim. Bir de bir iki dakika bir K S oldu falan. Ondan kaynaklı üç dakika uzattım ben slotu. Şu an üstüm böyle. Ee, bir gidelim, her şeyi satalım. Hesabımızı yapalım. Hesap yerinde tekrardan görüşürüz zaten. Evet arkadaşlar, bütün çöplerimi sattım. Üstümü başımı temizledim. Kalan dropları burada ayırdım. Şimdi hesap yapacağız. Ee, bu arada Diviner'ı bir saat kesintisiz dönmek gerçekten güzeldi. Hiç darlama olmadı. Sabah saatleri olmasından kaynaklı sanırım. Herkes çalışıyor bu saatlerde. sekiz on aralığında bir müsaitlik oluyor. Müsaitliğe denk getirdim. Benim en sevdiğim slot. Yani içinde olmaktan, orayı farmlamaktan en keyif aldığım slot. Saatlik getirisi de bence çok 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 iyi. Yani sekiz kişi grup farm yapıp kelle başı pay on M alacağınıza solo burada farmlayabilirsiniz. Tabi bu saatlerde <laughs> farmlayabilirsiniz. Akşam saatlerinde ya herkes ikili oluyor ya asaslar çok darlıyor. Biraz darlaması olan bir slot malum D V haritasında olmasından kaynaklı. Şimdi lafı çok da uzun tutmayayım arkadaşlar. Ben hemen hesaplamalarıma geçeyim. Arkadaşlar yedi on ikide başlamıştık. Onu zaten ilettik. Tam bir saat döndük aralıksız. İki, arkadaşlar üstümüzde yedi M üç yüz elli dokuz K para birikmiş. Hemen şimdi hesaplıyorum başlangıçtan çıkartarak. Evet arkadaşlar, şimdi üstümüzde yedi M üç yüz elli dokuz K birikmiş. Hemen başlangıç fiyatından çıkartacağım bu fiyatı. Bakalım ne kadar para kasmışız. yedi bin üç yüz elli dokuz eksi iki bin dokuz yüz on bir. Arkadaşlar çöp artı coins dört M, şöyle yapalım hatta. dört M dört yüz kırk sekiz K para kasmışız arkadaşlar. Sadece çöp artı coin'den dört buçuk M para kasmışız yaklaşık. Arkadaşlar bunları ben, e, N P C'ye satmadım. Yani siz belki işinizden bunu upgrade yapmayı seven insanlar çok var. Belki upgrade yaparsınız. Yani Priest yapmazsınız. Belki de rogue'leri yapabilirsiniz. Veya bunları şöyle shift, shift artı D tuşuna basarak bunları kırdırabilirsiniz. Ben videoda örnek olarak gösteriyorum hemen Priest'i. Dismount dediğiniz zaman içerisinden Epic Armor Shard atıyor. Yani bunlar pazarda ne kadar tam bilmiyorum. Fiyatları bir otuz kırk K olabilir. İstiyorsanız bakalım. Epic Armor Shard.
Oo, arkadaşlar bayağı ucuzmuş. üç dört K'ymış, yani değmez. Bunlardan atıyor işte, kırdırabilirsiniz. Rogue'leri istiyorsanız upgrade yapabilir. İsterseniz N P C'ye satabilirsiniz. İsterseniz de e, pazar kurarak satabilirsiniz. İstiyorsanız bakayım sizin için fiyatına. Bunun da Rogue Elite Baskinet olması lazım. Arkadaşlar kırk K falan hiç değmez. Hesaba bile koymuyorum bunu. Sadece upgrade yapmak isteyenler için en azından epic item atıyor slot. Onu göstermek istedim. on adet Basic Defense Scroll, altı adet Basic Attack Scroll, bir adet de Epic Upgrade kasmışlar arkadaşlar. Hemen onların da hesabını yapayım. Basic Defense olması lazım. Pardon, aynen böyle. yüz on beş K koymuşlar arkadaşlar ama burada çok önemli bir trick var. Toplu sattığınız zaman e, alıcı insanlar, müşteriler sürekli böyle Dorion iki, Dorion üç, Dorion dörde geçmemek için toplu sizden alıyor. O yüzden toplu elinizde olduğu zaman fiyatı yüksekten tutabilirsiniz. Mesela herkeste birer, ikişer, üçer tane var yüz otuz K'ya kadar. Bakıyorum mesela on üç tane, ben direkt bunu yüz altmış dokuza koyarım. Çünkü on tane alacak adam gidip böyle yüz on K bundan yüz on beş K almaz. Ama ben bunun ortalama fiyatını yani bir yüz kırk K olarak belirleyeceğim. Ortalama, çünkü hani o fiyat bandında. Çünkü ben hep satıyorum bunu. yüz elliden yüz altmıştan aşağı satmıyorum. Ama yüz kırk K bandında hesaplayacağım. Hemen hesaplayalım. on adet var zaten. Basic Defense Scroll geliri bir M dört yüz K. Arkadaşlar atak scroll'lara bakalım. Bu arada bahsettiğim trick atak scroll'larda da geçerli. Toplu sattığınız zaman insanlar gelip sizden alıyor. Pahalı olsa bile. Tabii çok pahalı olmamak koşuluyla. Arkadaşlar üç yüz elli K'dan minimum koyulmuş. Ben bunu üç yüz altmış K'dan baz alacağım. Hemen hesaplayalım. altı çarpı üç yüz altmış hesaplıyorum. altı çarpı üç yüz altmış. Totalde Basic Attack Scroll geliri iki, iki, iki M yüz altmış K arkadaşlar. iki M yüz altmış K da buradan geldi. Bir adet Epic Scroll'umuz var. Epic Upgrade Scroll bir M üç yüz elli K da buna yazdım. Arkadaşlar total gelirimiz bu. Şimdi total gelirimizi hesaplayalım hemen hesap makinemizden. dört bin dört yüz kırk sekiz artı bin dört yüz artı iki bin yüz altmış artı bin üç yüz elli artı. Arkadaşlar tam hemen şuraya da yazayım.
Total gelir dokuz M üç yüz elli sekiz K. Arkadaşlar total dokuz M üç yüz elli sekiz K elde etmişiz. bir saatlik Diviner slotunda. Harika bir rakam ve ben zaten hani beni oyunda denk gelenler de mutlaka olur. Diviner slotundan çıkmıyorum. Az önce farm yaptığımı sizin de izlediğiniz slotta beni günün her saati bulabilirsiniz. Yani çok darlanıyorum, K S'leşiyorum falan ama vazgeçmiyorum o slottan. Çok seviyorum çünkü solo farm atmayı o slotta. Ee, ben sürekli farmladığım için biliyorum. Yani bir epic upgrade çok azaldık. Ben bu slottan dört dakikada, özür diliyorum, yirmi dakikada dört tane epic upgrade aldığımı da biliyorum. Ama ben yine de videoda bunun ortalamasını saatte iki olarak söyleyebilirim size sürekli döndüğüm için. Saatte iki epic upgrade alıyorduk, azaldık. Atak scroll'u defans scroll'dan çok daha az attı. Bazen atak scroll'a bir yardırıyor, defans iki kalıyor, atak scroll on iki on üç oluyor. Atak scroll'u azaldığımızdan kaynaklı da böyle. Çöpler de bence biraz azdı. Yani bu slotun ortalaması arkadaşlar, ben onun on birin altına düştüğünü hiç görmedim. Genelde on iki M, on iki buçuk M bandında oynuyor. Bugün biraz şanssızdık. Zaten malum ben her kayıt açtığımda, her video açtığımda hep bir şanssızlık, hep bir drop alamama durumu yaşıyorum. Ama e, olsun, yine de dokuz M üç yüz elli sekiz K'da fena para değil. Nereden baksak yüz T L bir saatte. E, arkadaşlar slot bu şekilde. Bunları da upgrade yapmak isteyenler yapabilir. E, bu slotu çekebildiğim için çok mutluyum açıkçası. Hep aklımda vardı zaten bu slotu çekmek. Bugüne nasipmiş. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten sizler için uğraşıyorum. Sizden gerçekten yirmi saniyenizi almayacak bir eylem istiyorum. Lütfen sizden ricam abone ol tuşuna basıp like atmanız. Başka hiçbir sizden beklentim yok. Bunu, bu videoları sizin için çekiyorum. Beni izlediğiniz için çok tekrardan çok teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim arkadaşlar.